Artık defter tutacaklar. Defter tutmak demek bir mali müşavirinizin, muhasebecinizin olması demek. Bir mecburiyet bu. Sonuçta bunu kendi başınıza yapmanız çok mümkün olmayacaktır. Dolayısıyla muhasebeciye bir ücret ödenecek. O da nihai olarak zam olarak yansıyabilir aynı şekilde. Defter tutacağınız için defterin açılış kapanış masrafları var. Bunlar söz konusu olacak ama her şeyden önemlisi hiç vergi ödemeseniz bile. Türkiye'de vergi vermemenin vergisi de var. Yani sadece bu ay hiç fatura kesmedim, hiçbir şey almadım, vermedim. Hiç faaliyetim yok. Ama o ay için KDV beyannamesi vermem gerekiyor. 3 ayda bir geçici vergi beyanname vermem gerekiyor. Muhtasar beyanname dediğimiz bir beyanname var. Yıllık gelir vergisi beyanı var. Bunların hepsi için beyanname verilecek. İşte vergi vermemenin vergisi de burada ortaya çıkıyor. Bu beyannameler sıfır olsa bile, içerisinde hiçbir gelir gider olmasa bile bu beyannamelerle ilgili damga vergisi ödeniyor ki o da 1 Ekim'den geçerli olmak üzere yine zamlandı. 21 adet beyanname var. Yani bir yılda bu zamlı tarifeyle şu anda yılda 14.300 TL vergi vermemenin vergisini ödemeniz gerekiyor. Beyanname vermek için damga vergisi ödemeniz gerekiyor.